Nasılsınız benim? Bu videoda sizlerle birlikte ve Tesla ile birlikte video çekiyoruz, 10 saattir uğraşıyoruz. Yanımda Berra var arkadaşlar.
Tesla'yı gösterelim. Bir dakika. Görünmüyor ki, o kadar yaramaz. Şu anda kurdeleyle oynuyor. Ağzını aldı, bırakmıyor.
Bırak şunu. Kalk şuraya. Bakın arkadaşlar. Şimdi kameraya bak, kameraya bak.
Oo,
<laughs> Tırnaklı, tırnaklı. Yaramaz. Şöyle bakın arkadaşlar. Ben çok tatlı.
annesi içeride mi?
Bu benim balım arkadaşlar. Ay, şekerliyim bu. Şöyle bakın. Telef yapıyor. <gasps> Tırnağını çok fena batırdı arkadaşlar. Kaçtım.
Evet.
Yandık. Arkadaşlar 10 saattir böyleyiz.
Bir türlü videoyu çekemedik.
Evet, olmuyor. Gel buraya. Tesla. Gel şuraya.
Biz hemen o zaman evet geldi, geldi, evet geldi.
<laughs>
Geldi, evet. Yeni taktiğimiz bu. Bu şekilde alabiliyoruz Tesla'yı.
Hoppa seni. Evet arkadaşlar. Ya bırak.
Aa, bırakmıyor.
Şuraya bakın arkadaşlar. Berra bırak bir onu.
Bırakmıyor ya. Bırakmıyor.
Bırak sen bir.
Bırakayım.
Bakın arkadaşlar, kedi kaldırıyor. Bu dünyanın en yaramaz kedisisin sen.
Ne yapacağız Yağmur?
Ya bırak şunu. Kedi.
Evet aldım. Tamam, alalım onu.
Hayır, bırakmayacağım seni. Bak seni göstereceğiz bak. Bak oraya. Güzelliğim bak.
Çok tatlı.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Kamerayı ters yapayım.
İnşallah düz gözüküyordur.
Ters gözüküyor biraz.
Ya az gözüküyor. Kedinin minnacık olduğu için daha yavru.
<laughs>
Sakın. Daha önce çok kapattım videoyu.
Hayır ya.
Arkasına gitti arkadaşlar kameranın. Dur.
Tesla'cığım bak hiç olmuyor ablacığım böyle.
Teslacık ısıtırır musun? Güzelim gel buraya. Oğluşum.
Yağmur bence biz bu videoyu çekemeyeceğiz.
Çekeceğiz çekeceğiz. Olmadı ben hallederim bir şekilde. Bakın arkadaşlar, evet. Çok şeker şu anda.
Tatlı.
Bakın şunun tipine. Arkadaşlar bu oğluşumuz bizim. Arkadaşlar biz Ağustos'ta falan Berralarla tatile gideceğiz.
İnşallah.
Evet, kedicik de gelecek. Ben giderken vlog çekeceğim arkadaşlar. Tatile gidiyoruz vlog diye.
Yolculuk vlog, bir de tatilde bir iki günlük vlog.
Evet arkadaşlar. Tatilde bir günümüzü falan.
Bir şey sormak istiyorum. Bunu bu şekilde hani yolculuk için ağzını kapatacağımız bir böyle bir şey var mı taşımak için?
Var taşıma çantası. Ben şunu çekeyim arkadaşlar, görün siz kedimizi.
Çok tatlı.
Ben şu feneri alayım. Şöyle tutayım bakın. Şöyle kalsın güzel.
Şu anda nedense çok uslu.
Evet arkadaşlar, normalde hiç yani böyle değil. Tüller müller gidik evde. Bizim kuşlar var arkadaşlar. Üstüne çıkıyor ya kuşlar. Çok yaramaz. Evde 10 tane sinek öldürdü valla. Çok yaramazsın sen. Niye?
İyi bari sinekleri öldürüyor, bir amacı var.
Arkadaşlar çamaşır şeyi var ya böyle askısı. O da ya. Ben gitti onun üstüne çıktı, bütün çamaşırları düşürdü bu yaramaz. Tesla. Şu anda çok tatlı bakıyor arkadaşlar. Bunu size göstereceğim bak. Bana bak. Bakın arkadaşlar. Şöyle tutayım.
Çok tatlı olduğu kadar bir o kadar da yaramaz yani. Aşkım.
Evet arkadaşlar, dünyanın en yaramaz kedisi bana göre. Bakın arkadaşlar ne tatlı bakıyor.
Tatlı.
Ay. Çok tatlış değil mi?
Evet. Şu anda ilk defa bu kadar uslu, bilmiyorum.
<laughs> Evet, odaklandı arkadaş.
Kamerada acaba başka bir kedi gördüğü için mi?
Bilmiyorum, ben bunu aynadan kendini göster. Aha. Hayır, sen kapatıyorsun ama sen videoyu. Kapatma sakın.
Kapanışı yapmadan video kapanır.
Kardeşim yana geldim bakın. Ben de bakayım. Gittik. Bu benim kankam arkadaşlar. Ben benim böyle şöyleyim, şöyleyim. Canım oluyor benim canım bu. Ay, yumuşacık tüylerin var. Teslacık. Arkadaşlar biliyor musunuz? İlk defa böyle. Yoksa biz geceleri ne yaptı biliyor musunuz?
Evet, yine gitti Tesla'cık.
Ya ışığa gitti arkadaşlar. Işığı çok sevdi. Berra tutar mısın şunu? Arkadaşlar gelmiyor.
Tabii ki de.
Yere atmam gerekiyor böyle.
Oh.
Koy şuraya böyle.
Okay.
Getirdik arkadaşlar. Hayır hayır hayır, oraya kaçma. Ya.
Arkadaşlar.
Bu dünyanın gerçekten bakın size dediğim gibi en yaramaz kedisi. Konuşabilirsin. Konuşabilirsin. Sözümü kestim. Durun arkadaşlar, ben şunu alıp geleyim.
Evet.
Durun, videodayız. Bir dakika. Arkadaşlar ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, sonunda yakaladım ben bu kedimizi. Tuttum seni. Evet arkadaşlar.
Küçük yaramaz Tesla'mız bu.
Evet.
Bırakmıyor, bırakmıyor. Yakaladı, bırakmıyor. Ah! Gel buraya, gel buraya, bırakmıyor. Havaya kalkıyor ve tırmanıyor.
Bakın. Bırak şunu.
Bırak, bıraktı.
Bırak şunu. Bırak şunu. Kaçma. Hayır.
Kaçıyor.
Bakın arkadaşlar şunu. Bak kameraya yine daha deminki gibi uslu uslu.
Gerçekten bunu çekmek çok zor arkadaşlar. Biz burada kesmiyoruz, biçmiyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Vallahi. Evet yani. Aa bak.
Orayı kapatmamız gerekiyor.
Arkadaşlar ben size bir nereye kaçtığını göstereyim bakın. Bakın da oraya giriyor. Bakın şöyle.
Tesla.
Şuraya öyle giriyor. Oradan da içerilere gidiyor.
Gel, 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 gel.
Alamıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi şöyle tripodu uzattım. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Biliyorsunuz arkadaşlar böyle şöyle selfie çubuğu gibi.
Gel. Çekiyoruz.
Tripod yani. Ben şöyle kısayım.
Arkadaşlar yakalayamıyorum şu an.
Tamam. Şöyle çıt çıt ayarlanıyor bu.
Gelmiyor. Şimdi evet.
Arkadaşlar şuna bakın.
Tamam, şimdi hemen alıyoruz Tesla'yı.
Evet, gözükmüyor. Şunu ben yine buraya koyayım.
Getiriyoruz buraya.
Evet.
Tesla'cık.
Aa!
Tesla'cık. Her yere gidiyorsun maşallah.
Dünyanın en yaramaz kedisi işte.
Bizim yanımız hariç her yerde.
Şöyle tutayım birazcık. Evet.
Şöyle hadi bakalım, gel bakalım küçük Tesla.
Getir Berra'yı. Ay getir Berra'yı ne ya?
Alamıyorum ki.
Tesla'yı.
Ay.
Oo.
<laughs>
<laughs> Aynen kaçtı. Neyse arkadaşlar, bence bugün ben bu kısa bir video çekecektim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada abone olun ve like atın. Yorum da yazın. Lütfen sizleri seviyorum.
Ve bu videolardan da daha çok istiyorsanız like atın.
Bay bay. Evet. <laughs> 30, 10 like istiyorum arkadaşlar. Hiçbir videomda o kadar like yok. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Tesla'yı.